Selamlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün cumartesi günündeyiz. Nastya banner'ımız geldi. Şansımızı deneyeceğiz bakalım. Neler alacağız, neler alamayacağız. Zaten bu videoyu çekerken dün gece çektiğim videoyu, aslında bu gece çektiğim videoyu yayınlamış oldum. Smurf hesapta yaptığım summon açılımlarını. Orada bu bannerlardaki şanslardan bahsetmiştim. Başlığa da yazdım zaten. Orada merak ediyorsunuz bu bannerlardaki şanslar nasıl çalışıyor falan diye. Oradan videoyu izleyebilirsiniz. Öyle ufak bir bahsetmiş olayım bu videoda da ondan. 74 tane Ancient'ımız var. Sargak, Nastya banner'ımız. Sargak'ın Awaken'ları da işime yarar açıkçası. Biliyorsunuz ki ben de daha önce Sargak vardı. Ben o zamanlar oyunu çok bilmediğim için Sargak'ı satmıştım. Bakalım. Umarım ilk önce Nastya'yı alalım da sonrası çok önemli değil benim için. Nastya almamız biraz zor. En son Nimret almıştık zaten. Piti'den önce, yani Piti'yi göremeyeceğimiz için Piti'den önce patlaması lazım. O da genelde çok zor oluyor ama bakalım. Belki şansımız yaver gider de alırız. Diyelim ve açmaya başlayalım. İlk onlumuz Lego geldi. Çok iyi. Ne geliyor? Umarım Nastya geliyordur ya ilk onludan. Çok harika olmaz mı? Harika olmaz mı? Alice ne alaka ya? Bu ne alaka ya? Devam ediyoruz. Haydi. İkinci onlumuzdan bir şey alamadık. Üçüncü onlumuz yine alamadık bir şey. Haydi haydi haydi. Buradan da gelmedi. Bari Sargak geleydi ya Legomuz. Lego verdin. İlk onluda. Gittin Alice'leri verdim bir de. Full mavi. Aa, Lego geldi. Ne olur Nastya lütfen. Ne olur ne olur ne olur ne olur. Haydi Nastya. Lan bunlar ne? <laughs> Tallen ne alaka?
Alamadık ya. Neyse olsun. Yapacak bir şey yok. Şansımızı denedik en azından. Vermedi oyun. Veresi gelmedi. Diyecek bir şey yok. Yine biriktirmeye devam edeceğiz. Belki Smurf hesapta daha az summon var ama belki ona çıkarırız. Şuradan hemen Awaken'larına basalım char'ların. İşimize yaramıyor şu anlık ama belki ileride işimize yarar. Tallen artı ister ya. Bari Sargak çıkaydın cidden. Tallen'in itemlerini bile çıkarmış olabilirim şu an. Muhtemelen çıkardım. Aynen çıkarmışım. Bunlar dediğim gibi daha önce bahsetmiştim. Ancient karakterler olduğu için yem yapmak çok mantıklı olmuyor. O yüzden Awaken'larını basıyorum. Bu hesapta A0 numaramız var. Diğer hesapta A1 numaramız var. Smurf hesapta. Bu hesapta da işte Blizzard falan aldık. Gayet hoş bir hafta sonuydu aslında ama bu hafta bu banner'dan keşke iki şampiyondan birini alabilseydik. Çok daha iyi olacaktı ama yapacak bir şey yok. Alamadık. Belki diğer hesabı alırız dediğim gibi. Diğer hesaba çıkarsa yine çok kötü olmaz ama bu hesaba çıksa daha iyi olurdu. Sonuç olarak main hesabımız bu hesap. Summonlarımız bu şekildeydi. Umarım sizlere çıkmıştır Nastya. Artı numaranız vardır. Dün de almışsınızdır veya devam eden günlerde alabilirsiniz diyelim. Ve bu arada Smurf hesapta bu hesabın summonlarını birlikte atacağım. Tek bir video olarak. Şimdilik diğer kesitte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Selamlar tekrardan. Smurf hesaba geçtim. Hemen burada summon'ımızı açıp biriktirmeye de başlamış olalım. Burada 43 tane Ancient'ımız var. Bu hesaba en son Solo Cadence almıştık. Bu hesaba çıkması biraz zor açıkçası ama bakalım belki şansımız yaver gider. Genelde bu hesaba şansımız zaten çoğu zaman yaver gidiyor ama görelim, hızlı hızlı açalım. 43 tane var zaten, 4 tane onunla açacağız. İlk onlumuz full bir tane epic geldi. Full mavi diyecektim. Epic gelmiş. İkinci onlumuz yine bir tane epic muhtemelen. 2 epic.
Uuu, 3 epic. Harika. Son onlumuz bakalım ne geliyor. Lego görebiliyor muyuz? Yok. Olsun. Dediğim gibi zaten her türlü biriktireceğiz. Çıkarabilseydik gayet hoş olurdu numara için ama yapacak bir şey yok. İstediğimiz asıl karakteri alamadık aslında ama numara yine her türlü tek başına da iş yapar diyorum. Ve bu videoyu burada kapatıyorum. Kendinize iyi bakın. Diğer haftalarda, diğer bannerlarda veya başka eventlerde görüşmek üzere. Bay bay.